Ben bu F-16'nın üstüne nasıl atlarım da onu aşağı indiririm diye düşünen başka bir millet bulamazsınız. O yüzden bu millet azizdir. Ve ben bu darbe sonrasında bir şey daha anladım. İstiklal Marşı gerçekmiş. Yani gerçekten Akif gözleriyle gördüğü bir şeyi yazmış. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın sözünü o gün görmüş de yazmış. Ve biz 15 Temmuz'da bu cümlenin 100 yıl sonra bile geçerli olduğunu bir kez daha gösterdik. Hem de göğsümüzü dünyanın en gelişmiş tanklarına ve uçaklarına açarak durdurduk bir darbeyi. O yüzden ne kadar gurur duysak o şehitlerle azdır. Ne kadar övünsek gazilerle azdır. Ama bugünü unutmamamız gerekiyor. Bu çocuklara da anlatmamız gerekiyor. 3 yaşındaki çocuğumu 15 Temmuz'dan beri her gün, her gün o günleri anlatıyorum. İsmi de Rabia. Çocuklarınıza 15 Temmuz'da şehit olanların isimlerini verin. Ben sürekli çocuğuma neden adının Rabia olduğunu anlatıyorum. Çünkü ben çocuğumun müjdesini aldığımda Rabia Meydanı'ndan canlı yayın yapıyorum. Hiçbir zaman unutmayacak Rabia Mısır'ı ve hiçbir zaman 15 Temmuz'u ve İstanbul'u unutturmayın. Çocuklarınıza şehitlerin isimlerini verin, gazilerin isimlerini verin ve onların hikayelerini anlatın, anlattırın. Onlar da tıpkı Çanakkale'deki gibi, Akif'in şiirleri gibi 100 sene sonra da göğsünü gerecek bir milletin bu ülkede var olduğunu anlatsınlar. Buraya geldiniz, doldurdunuz, tekrar o günleri bize yaşattınız. Allah sizden razı olsun. Bu zafer bu millete aittir. Bu dava bu millete aittir. Bu dava hep bu milletin omuzlarında, hep bu garibanların omuzlarında yükselmiştir, inanın. O yüzden 15 Temmuz milletin zaferidir. Unutmayın, unutturmayın aziz kardeşlerim. Allah'a emanet olun.
Gazeteci yazar Kemal Öztürk hocamıza bu güzel konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, hemen yatsı namazı öncesi yine çok kıymetli bir hocamız bizlerle birlikte birbirinden güzel ezgiler, ilahiler ve marşlarla Ömer Karaoğlu.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer. Ümitsiz.